Gönlün huzuru, gönül sahiplerinin huzurundadır diyor Hazreti Mevlana. Konya bu yıl yedi yüz elli ikincisi düzenlenecek Vuslat Yıl Dönümü'ne hazır. Bu yıl Huzur Vakti temasının esas alınacağı Şebi Arus yedi Aralık'ta başlıyor. Açılış Şems-i Tebrizi Türbesi'ndeki dua ile başlayacak. Sonrasında ise Mevlana Müzesi'nde Gülbank duasıyla tamamlanacak. Huzur Vakti yürüyüşünde yüzlerce kişi Mevlana Türbesi'nde buluşacak.
Azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim.
Hazreti Muhammed Mustafa.
yedi yüz elli ikinci Vuslat Yıl Dönümü'nde en çok ziyaret edilecek noktalardan biri hiç şüphesiz Hazreti Pir. Bu yılda Mevlana Müzesi yerli ve yabancı turistlerle dolup taşacak. Ve Mevlana Kültür Merkezi'nde hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Çünkü Vuslat Yıl Dönümü'nde en çok ziyaret edilecek adreslerden biri de burası. Fuaye alanı sergilerle renklenirken sema alanında ise söyleşiler, konserler ve sema mukabeleleri huzur vaktini tamamlayacak. yedi on yedi Aralık tarihlerinde Mevlana Kültür Merkezi Vuslat Yıl Dönümü'nün kilit noktası olacak. Devlet sanatçısı ve Türk tasavvuf müziğinin öncü isimlerinden Ahmet Özsan her akşam kulakların pasını silecek. Sema mukabelesiyle hem Konyalılar hem de Konya dışından gelen misafirler manevi atmosferi iliklerine kadar hissedecek. Sokaklar ve caddeler Vuslat Yıl Dönümü'ne hazırlanırken esnaf da şimdiden oldukça heyecanlı. Henüz yoğunluk başlamasa da kıpırdanmalar var.
Ayın sekizi, dokuzu, on arasında inşallah bir yoğunluk olacağını tahmin ediyoruz.
Satışlar tam olarak başlamadı ama inşallah bekliyoruz pazardan sonra.
Daha şu anda başlamadı. Bekliyoruz inşallah. Geçen sene kimse yoktu ama bu sene inşallah olacak.
Sessizlik var ama bence fırtınadan önce sessizlik.
Güzel bir atmosferimiz var yani Mevlana Haftası'na dair. Belediyemiz çok güzel çalışıyor. Şebi Arus çadırı kurdular meydana çok güzel bir şekilde. Daha bir yoğun, daha güzel bir Mevlana Haftası geçirmek dileğiyle.
Gönlün huzuru, gönül sahiplerinin huzurundadır. Vuslatının yedi yüz elli ikinci yıl dönümünde Hazreti Mevlana'yı anıyoruz.